Hepinize merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Minecraft oynuyoruz hep beraber. Abi hep, hep yanlış yapıyorum ya. Neyse. Evet, en son kılıç eşyalar yapmıştık. Bakın, demir eşyalar yapmıştık. Oh, da anlayamadık. Bakın en son böyle kılıç eşyalar yapmıştık bildiğiniz gibi. Şimdi de ne yapmaya çalışacağız arkadaşlar bugün biliyor musunuz? Bugün altın, zümrüt veya elmas çalışacağız. Evet, yanlış duymadınız. Meşalelerimizi alalım. Evet. Kürekle kazalım tam şöyle evimizin altından. Kazalım, kazma. Ama bekle, aa, bunların canı biterse ben de biterim, o yüzden burayı kapatıyorum odunla. Aynen. Allah'ım inşallah bunların canı falan bitmez. Kılıcın canı yok. Yani ne kadar vurursan hiç canı yok kılıcın. Zaten en önemlisi de kılıç olduğu için. Yakınlarda bir yerde yemek bulmaya çalışacağım. Ama çok da uzağa gitmeyeceğim tabii ki. Bu evimi kaybedersem yani ağlarım. Evet, gece oldu. Ama en son burada gece mi olmuş? Anlayamadım ki, hemen <laughs> gece oldu. Evimiz çok kötü. Uyuyalım. Evet, sabah oldu. Gündüz oldu. Arkadaşlar Allah'tan gördüğünüz gibi yedek bir tane şeyimiz de var. Yedek bir tane çalışma masamız da var. Allah'tan. Allah'a şükür. Bunların arkasında demir falan var mı? Yok.
Şehri de tamamlayalım. Yarım kalmasın. Evet, evimiz bitti. Buradaki iki tane evimiz var. Ananı. Lan enerjim bitmiş. Acilen yemek yemek. Enerjimi doldurayım. Oh. Enerjim doldu. Allah'ım o neydi öyle? Korktum. Var mı buralarda? Ne oldu? Arkadaşlar şimdi böyle bir düzen kuracağız. Bakın şimdi. Bakın şöyle önce buraya bunları koyuyorum, tamam mı? Ha bu arada tamam. <laughs> altmış dörtlükte şundan var biliyorsunuz. Şimdi önce kılıç. Şöyle. Ondan sonra kürek, ondan sonra kazma. Diğerlerini böyle koyacağım. Aynen. Balgam attım. <laughs> Enerjimiz de arada sırada bitiyor. Ama arada sırada. Arkadaşlar baksanıza bunun. Yani baltadan neredeyse daha hızlı kırıyor. Taş balta yapacağım bir tane. Baltaya da ihtiyacımız var. Lan bir tane varmış, şansa bak. Bir tane daha alırsa yeter. Bir tane demir balta yaptım.
Arkadaşlar benim bulduğum yer neredeydi? Belki orada daha fazla demir vardır. Biliyorsanız yorumlara yazmayı unutmayın. Yorumlar kapanıyor ya. Yani, yani beni arayabiliyorsanız arayın. Oranın neresi olduğunu söyleyin. Söylemezseniz de yine de size. Neyse boşver. Aha burasıydı. Lan, ıı, gezdim lan. Evin etrafını turladım herhalde. <laughs> Şu anda. Gel gel tamam. Gelelim. Allah evi kaybedeceğiz oğlum şimdi. Demir arıyoruz diye evi kaybedeceğiz şimdi. Allah ev kaybolduysa benim işim bitti. Hayır kaybolmaz. Kaybolamaz. Çünkü benim evim burası. Arkadaşlar bakın şuralarda kömür vardı bir tane. Şuradan vardı. Arkadaşlar burada gizli geçidim var. Benim. Merak edenler için göstereyim. Koyalım. Aa, kömür buldum. Şansa bak. Şunları kürekle temizleyeyim.
Evet, burası da böyle. Neyse. Arkadaşlar çok sustum ama kusura bakmayın. Videoyu unutmuşum. Arkadaşlar hedefimiz elmas, zümrüt ve altın. Ben bir kere elmas bulmuştum. Altın da bulmuştum. Ama ölmüştüm ondan sonra. Arkadaşlar gördüğünüz gibi tohumları topluyoruz. Bu tohumları ekeceğiz.
Arkadaşlar ben de bir yayın açmayı düşünüyorum. Benim çapam var mı? Yok. Hemen bir tane çapa yapayım. Bir tane tarla yapacağım. Suyun kenarı nerede? Şurası var mı? Yok. Burada vardır. Topraklar şimdi şöyle. Kapatacağız buralara. Dondu lan. Arkadaşlar tohumlarımızı ekiyoruz. Her yere ekiyoruz tohumlarımızı. Evet. Şimdi buradan hemen çıkışı hazırlayalım. Ve eve gidip yatalım. Zombi giriyormuş bir de eve. Ağlarım ki. Evet, şimdi kılıcı test etme zamanı. Bir. Tek atıyor. Bakalım bizim tarlamızdaki şeyler büyümüş mü? Benim tarlamda senin ne işin var? Büyümüş mü bakalım. Bakın arkadaşlar. Bir daha ekelim şöyle. Koyalım. Şu birazcık büyümüş.
Ananı babanı ne oldu lan? Oo arkadaşlar bak. Bakın şu üçü. Bu en büyüğü. Bu bir küçüğü. Bu da bir küçüğü. Onlar büyüyor. Büyüyünce Allah onları mis gibi evime götüreceğim. Oyun kastı lan. Biraz bunların yanında durayım. Abi of ya. Arkadaşlar hepsi büyüyor neredeyse. iki üç tane ıslanmaya şey kaldı. Tarlam bayağı güzel olacak diye düşünüyorum ben. Baksana abi şunu. Evet, aslında tarlam güzel oluyor. Bakalım bu ne kadar. Abi ya düş lütfen ya. Bakalım nasıl oluyor. Güzel. Hatta çok iyi oluyor lan. Lan benim canım niye az? Birazcık et alayım, yiyeceğim bunları lan. Enerjim çok fena azalmış. Birazını yiyeceğim, hepsini yemeyeceğim de. Yani en az enerjimi dolduracak kadar yiyeceğim. Son bir tane daha. Tamamdır. Koyalım etimizi. Koyalım etimizi. Alalım bunu. Bunu şöyle, şöyle, şöyle aynen.
Arkadaşlar bak şu nasıl bir hareket biliyorsanız yo e, yani yani bilenlere helal olsun çünkü ben bilmiyorum, evet. Aman düşmeyeyim. Arkadaşlar bakın şurada büyüyor. Allah kahretmesin. Abi bu ne ya? Neyse. Şuna diyorum ki arkadaşlar buna maşallah diyorum. Bakayım. Oy çok iyi büyüyor. Ben büyüyor. Şu. Şu. Evet. Videomuzun sonuna geldik. <clears throat> Daha fazla bu tarz videoların gelmesini istiyorsanız aşağıdan kanala like atıp abone olmayı ve çana tıklamayı unutmayın. Bay bay.